Niye kaçtın lan benden?
Ben kimseden kaçmadım.
Yok ya. Herkes aptal. Bir sen akıllısın öyle mi Erdal ha?
Haşa komiserim, öyle bir şey demedim ben.
Hadi lan oradan. Ey Allah'ım adama bak ya.
Nasıl gidiyor?
Tatsız Rıza Baba.
Üstünden uyuşturucu çıkmadı.
Abinmiş, öyle mi?
Üvey abim. Baba maalesef.
Bize hiç bahsetmemiştin.
Üzerine konuşulacak bir konu değil de ondan baba. Abiden ziyade utanç kaynağı benim için.
Yine de bilmemiz gerekirdi. Aramızda bu denli büyük sırlar olmamalı.
Haklısınız baba.
Ya ben niye buradayım onu bir anlasam.
Dün gece hap almadın mı Bülentler'den?
Yo, alakam bile yok benim.
Ne demek lan alakam yok? İşlemediğin suç kalmamış. Kaç dakikadır dosyanı okuyorum, içinde yok yok. Ne alakaymış? Oğlum, alakan olmayan iş yok.
Bizzat ben gördüm lan seni herifin mekanından çıkarken.
Bülent kim?
Erdal'ı satması için hap tedarik eden adam. Ekipler mekanını bastı.
Evet, sonuç?
Maalesef müdürüm. Kaçmış. Zulasını da temizlemiş. Henüz iz yok.
Hani temiz bir adam olsam belki doğru söylüyordur diyeceğim ama yok. Hiç rahat durmamışsın ki. Taciz, tehdit, yaralama, nitelikli hırsızlık. Ufak bir şeyden 3 ay yatmışsın, kalan her bir şeyden yırtmışsın. Doğru mu?
Ben o 3 ayı da suçsuz yere yattım.
Ha kesin öyledir, kesin öyledir. Şş, bana bak, bana bak. Bize masal okuma. Ben bu hikayeyi daha önce çok gördüm. Bir şey olmaz diyorsun ya, bir şekilde kendimi kurtarırım diyorsun ya, yok öyle bir şey.
Yani en ufak bir hatanda bineceğiz tepene Erdal. Bizden kaçışın yok aslanım. O yüzden haplardan başla, ne halt ettiysen efendi gibi anlat. Bizi de yorma.
Bakın bende öyle ters o iş falan yoktur. Boşuna zorluyorsunuz yani.
O zaman kızcağızın parasını niye çöktün lan?
Usta.
Ha?
Selin'i mi diyorsunuz?
Kızdan babanın tedavi masrafı için 10.000 almışsın. Hastaneye de vermemişsin.
Selin benim üvey kardeşim. Para aldığım doğru. Ama zorla mı almışım? Kredi kartı borcum var dedim. Zor durumdayım dedim. O da çıkardı kendi verdi. Ne oldu, tahsilat mı yapıyorsunuz ya? Çektiniz beni buraya.
Oğlum bak seni var ya paralarım ha, paralarım seni.
Usta, usta yavaş, yavaş.
Kameraya mı güveniyorsun lan ha? O yalanlarını yedirtirim sana, yediririm.
Usta.
Hı.
Yeter bu kadar. Delilsiz daha fazla zorlamayın. Salın gitsin.
Bu işi adam akıllı bir konuşalım. Ha Selin?
Salacak mıyız şimdi herifi? Elini kolunu sallayarak gidecek mi?
Adamı elimizde tutmaya yarayan tek bir delil yok. Üstünde silah bulduk mu? Yok. Uyuşturucu bulduk mu? Yok.
Yaktı hepsini baba. Kaşla göz arasında hem de.
Savcıya böyle mi anlatacaksın? Delil vardı ama yaktı mı diyeceksin. Komik duruma düşeriz Mesut. Unut bunu. Erdal'ı salmak zorundayız.
Baba, herif suç makinesi gibi bir şey. Sabıkası var. Üstüne şüphe var.
Kanıt yok ve hiçbir işe yaramaz bu. Yani daha çok çalışmanız gerekir. Gelelim sana Selin. Neden bu Erdal denen adamdan haberimiz yok? Biz bir aileyiz. Tamam, böyle berbat bir abin olması senin suçun değil. Ama önceden bilsek sana yardımcı olabilirdik.
Utandım Rıza Baba. Yani annem bir hata yaptı, bir adam sardı başımıza. Ne kendi huzur verdi ne de oğlu. Erdal içi dışı kirli bir adam. Evet, size anlatmadım. Çünkü ben onu da babasını da unutmak için canımı dişime taktım. Ayrıca Mesut'un Erdal'ı takip ettiğinden de haberim yoktu. Benim tek isteğim hayatımdan da bu binadan da bir an önce defolup gitmesi.
Ben de aynısını istiyorum Selin. Yine konuşacağız.
Neden Erdal'ın peşine düştün Mesut?
Düşeceğim tabii. Senin paranı çalmadım mı?
Benim aile meselem Mesut. Arkamdan iş yapmaman gerekirdi.
O asalak herif ailen. Ben neyinim peki?
Mesut, ben senden yardım istedim mi? Hı? İstedim mi?
İstemene gerek yok ki.
Ne demek o ya? O ne demek ya? Sen benim hayatıma böyle nasıl karışabiliyorsun Mesut? Nasıl bunu kendinde hak görebiliyorsun?
Ya, öyle mi? İyi.
Her yarayı iyileştiremezsin Mesut. Bu öyle sandığın kadar kolay bir şey değil. Ve bu kadar ileri gitmeye hakkın yok.
Selin, madem öyle, hayatta kimseye demediğim lafı sana söylüyorum. Git. Ne halin varsa gör.
Ya niye geldik, niye gidiyoruz hiç anlamadım. Ya bari bir araç ayarlayın da eve bıraksınlar.
Servis şoförümüz lan biz.
Ama işimden gücümden kaldım kardeşim. Benim zararım ne olacak?
Çok konuşuyorsun. Canımızı sıkma, pılını pırtını topla çık. Arda, sen ilgilen.
Yürü.
Allah'ın belası.
Selin, sakin.
Bak bir daha karşıma çıkarsan seni perişan ederim Erdal.
Ya öyle kolay kestirip atamazsın. Babamın hiç mi hatırı yok?
Başlatma lan babandan.
Babaymış. Senin babanın cenazesini ben kaldırdım ben. Tamam, boş ver ya, bırak gitsin. Arda çek şunu sen de hadi.
Hadi yürü ya.
Yavaş.
Rahat dur, yürü.
Kaybedecek bir şey olmayan saçma sapan bir adam. Boş ver, sakin ol sen.
Yapamıyorum Aylin. Sakin makin olamıyorum ben.
Gel bir kahve içelim.
Ben burada atlayayım.
Beyefendi, daha dediğiniz yere gelmedik.
Taksimetre 20'yi gördü ama cepte de o kadar var. Kalan yolu sen ısmarlayacaksan bana hava hoş. Ulan bu ne sefillik be. Alo. Coşkun abi seninle bir görüşmem lazım abi. Acil.
Hayır Rıza Baba. Gözü hep bağlıymış çocuğun. Adamın yüzünü görmemiş.
Duyduğu ekmek kokusundan başka bir şey yok yani. Ha?
Öyle. Biz de mahalledeki fırınları taradık.
Adamın bunu kendi mahallesinde yapacağını hiç sanmam.
Biz de öyle dedik ama yine de baktık baba.
Bulabildiniz mi bir şey?
3 tane fırın varmış mahallede.
Tamam, Eda kontrol etti. Olayda kullanılan araca benzer bir tane araç sadece bir fırında kayıtlıymış.
Duydunuz mu çocuklar?
Bilgileri yolladım müdürüm.
Geldi, evet.
Hadi çıkın hemen. Çocuk hala elinde adamın. Unutmayın. Bak zamanla yarışıyoruz ve ben o çocuğu sağ salim istiyorum, tamam mı?